Ha Meral. Nasıl oldu Cemre, iyi mi?
İyi iyi.
Ağrısız falan.
Bir şey söylemedi, yok herhalde.
İyi tamam.
Çay alacağım, istiyor musun?
Yok yok istemiyorum sağ ol. Cemre nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim. Ya daha iyiyim.
Bir şey ister misin? Bir şey getireyim mi sana?
Zeynep'ten haber var mı?
Vallahi aradım da açmıyorlar ya telefonlarını.
Ya ben Zeynep'i çok merak ettim. Bir daha arasana.
Tabii ararım. Cemre, Cemre dur, ne yapıyorsun?
Hemşireyi çağır, serumu çıkarsın. Bir de kıyafetlerimi uzatır mısın?
Hayır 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 yok öyle bir şey. Ne oluyor ya? Nereye? Şişt.
Zeynep'i öldürecekti o adam, anlıyor musun? Ben böyle hiçbir şey yapmadan duramam Kerem.
Güzel sevgilim tamam anlıyorum da bak ya yeni ameliyattan çıktın. Otur bir sakin kafayla düşünelim. Şimdi çıksak ne yapacağız? Kadir abi nerede? Zeynep abla nerede? Bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz. Veli. Veli'nin numarası var mı sende?
Yok.
Kimde vardır? Kimde vardır? Meral'de vardır ya. Tabii tabii. Ben Meral'e bakıp geleyim kafeteryada o, tamam mı? Cemre aman gözünü seveyim bir yere kımıldama. Bak beni birazcık seviyorsan sevgilim, tamam mı? Birazcık. Meral. Sende Veli Cevher'in numarası var mı?
Niye?
Meral, Kadir abi yok, Zeynep abla yok. Onların yerini bilebilecek tek kişi Veli Cevher. O yüzden ne olur numarası varsa ver, uzatma mevzuyu. Hadi.
Var.
Ver.
Yine bana kaldın cansız. Seni ben göndereceğim. Alo.
Heh, alo Kerem ben.
Ha, söyle.
Ya biz Kadir abiyle Zeynep ablaya ulaşamıyoruz da kafayı yedik. Sen biliyor musun neredeler, ne yapıyorlar ya? Heh?
Biliyorum Zeynep Kadir'in yanında.
Oh. Kurtardı yani Zeynep ablayı, aldı mı?
Kurtardı. Yani şimdilik yaşıyorlar.
Nasıl şimdilik? O ne demek ya, açık konuşsana. Ne diyorsun?
Bilmek istemezsin Kerem.
Nasıl ya, ne diyorsun sen ya?
Cemre, Cemre ne yapıyorsun? Niye kalktın ayağa sen?
Kerem bana engel olma. Melih'i ara, nerede olduklarını öğren ne olur.
Ya Cemre. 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 Cemre otur şuraya Cemre. Ne olur otur şuraya. Beni sinirlendirme Cemre. Lütfen. Ne olur. Yalvarıyorum sana ya. Şu haline bak ya. Gitmiyoruz sen bu haldeyken hiçbir yere. Tamam mı sevgilim? Yok. Açma konusunu daha. Bitti.
Ya onlara bir şey olursa? Zeynep niye öyle bakıyorsun?
Sen çok iyi bir arkadaşsın Cemre.
Sen de öylesin.
Buradan çıkacaksın. Buradan çıkacaksın ve ailene diyeceksin ki...
Zeynep lütfen.
Cemre ne olur beni dinle, çok az vaktimiz var, vaktimiz kalmadı. Ailene diyeceksin ki... Annesini her hayal ettiğinde, her an konuşmak istediğinde beni hissedebilecek, tamam mı?
Zeynep.
O senin ne dediğini anlayacak Cemre.
Zeynep birlikte çıkacağız biz buradan ve ben Ali'ne hiçbir şey söylemek zorunda kalmayacağım.
Ne olur bana söz ver. Sana o kadar güveniyorum ki. Aileni sen iyileştireceksin. Ne olur bana söz ver.
Zeynep lütfen niye böyle yapıyorsun ya?
Bitti. Her şey bitti biliyorum.
Hayır hiçbir şey bitmedi. Bitmedi, biz çıkacağız buradan.
Aylin çok küçük Cemre. Daha küçük, ne olur bana söz ver ne olur.
O olmayacak. Onlara bir şey olmayacak. Olmaz ya. Zeynep ablayla Kadir abiden bahsediyoruz. Neler atlattılar onlar Cemre. Olmaz onlara bir şey. Merak etme.
Ama bir şey olursa ben Aylin'i nasıl teselli ederim ki?
Cemre. Aylin annesiyle büyüyecek. Hiç merak etme sen. Hiçbir şey olmayacak onlara. Yalnız kalmayacak çocuk. Merak etme. Merak etme. Tamam mı güzel sevgilim? Ha?
Cemre ile Kerem ailene çok iyi bakacaklar. Serpil abla da var.
Bakacaklar tabii. Çok iyi bakacaklar. Bakmazlar mı? Ama birlikte beraber bakacağız. Beraber bakacağız.
Zeynep, ben söylediğim zaman elimizi butondan aynı anda çekeceğiz. Tamam mı? Ha?
Tamam.
Tamam.
Yaşadığımız her şeye değerdi Kadir.
Ben seninle yaşamayı öğrendim. Zeynep, seninle yaşamayı öğrendim.
Müdürüm. Abi! Abi! Abi.
İyi.
Zeynep Hanım.
Hadi oğlum. Oğlum, yaşlandırdınız beni be.
Ya ne yaşlanması müdürüm? Sen daha çok yaşayacaksın ya. Alın var ya benden çekeceğiniz var daha ha.
Seni yolda çekeriz abi.
Zeynep, nasılsın kızım?
Haydar abi.
Ya tamam, tamam abartmayın. Bir şey olduğu yok.
Ne abartması oğlum, ölüyordunuz.
Ya biz öyle aksiyonu, heyecanı seven insanlarız. Öyle değil mi Zeyno?
Ha, bayılıyoruz biz heyecana.
Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir çıtır anladın sen onu yani.
Yalan söylüyor Haydar abi. Çok korktuk, ölüyorduk az daha ya.
Allah korusun, Allah korusun. Siz gencecik insanlarsınız, sizin yaşamanız lazım.
Baş üstüne müdürüm. Şaka yapıyorum müdürüm, şaka.
Şükür, şükür, çok şükür.
Çok şükür.
Kadir?
Yine kurtulamadım benden.
Zeynep?
Oh.
İyi misiniz? Sen Kadir iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Şükür kurtulduk, bir şey yok. Daha yaşayacağımız şeyler varmış demek ki.
İyilermiş. İkisi de kurtulmuş, iyilermiş.
Oh, çok şükür.
Sen ağlıyor musun?
Ya Zeynep ben çok korktum bir an. Gerçekten kaybettim sandım seni.
Ben de çok korktum ama her şey geçti. Sen iyi misin asıl?
Ben iyiyim. Sen beni hiç düşünme.
Ben seni nasıl merak etmeyeyim Cemre? Sen benim ailemsin, kardeşimsin. Biz çok güçlü bir aileyiz.
Evet öyleyiz. Çok güçlü bir aileyiz.
Seni seviyorum, görüşürüz.
Böyle abuk subuk vedalar yok artık, tamam mı?
Tamam söz.
Oğlum tamam artık ağlamayı kes ya. İçim kıyıldı ya. Bundan sonra ağlamak yok.
Duygusuz.
Kim? Ben mi duygusuzum? Benim duygum var kızım. Yani sadece dünyadaki tek duygu hüzün müdür? Acı mıdır? Yani bunun içerisinde sevinç yok mu? Mutluluk yok mu? Huzur yok mu yani?
Var.
Peki aşk yok mu?
Var.
Ya ondan alamıyor muyum ben?
Yani ondan istediğin kadar var da öyle her istediğin zaman da alamazsın.
Tamam bak ya başladı yine.
Hiç bitirmedim ki.
Zeynep bu işe yarıyor mu?
Ya.
Tavsiye ediyorsun yani.
Ya ne alakası var? Zeynep ablayla Kadir abinin ilişkileri ta önceye dayanıyor. O yüzden böyle kuruyorlar iletişimlerini onlar. Sen...
Bana bak.
Tamam sustum.
E haydi o zaman hadi.
Abi, abla. Cemre'yi odasına götürüp de geleyim ya.
Niye?
Ne demek niye?
Hani niye odama götürüyorsun?
Dinlenmeyen için Cemre. Doktordan zaten rica minnet izin aldık ya.
Tamam da ben sizinle oturup sohbet etmek istiyordum.
Ya oğlum bırak kız sohbet etmek istiyorsa etsin, iki laf etsin rahatlasın ya.
Abi olur mu öyle şey ya? Doktor yatması lazım dedi ya. Hadi.
Yani vallahi Keremcim sen bilirsin tabii, karışmak gibi olmasın da yani fazla ilgi de aşık usandırır derler diye bir şey var. <laughs> Yani sen bilirsin.
Ne? Harbi mi? Sen usanıyor musun benden?
Yo hayır Zeynep.
Tamam canım, ben öyle ortaya attım gitti. Demek ki Cemre'ye olmuyormuş öyle bir şey.
Ha yani sende oluyor galiba.
Yok yani ben sana söylemedim canım. Ben ilgiyi severim bilirsin yani.
Neyse ben odama gideyim. Kerem Bey öyle istiyor. İyi geceler.
Ya ben senin iyiliğin için...
Tamam biliyorum.
Hadi. Geri geleceğim ha abi.
Aynen aynen gelirsin ha aynen.
Ben de aileni yatırıp geleceğim, tamam mı?
Acele etme. Tamam bırak annesine doya doya sarılsın. Öyle bir imkanı varken tamam. Bak bizim öyle bir imkanımız olmadı. Doya doya sarılsın, koklasın. Birlikte vakit geçirin. Acele etme. Annem de olsaydı keşke burada. Şu halimizi görseydi çok mutlu olurdu değil mi? Sıcaklığı içimde kaldı biliyor musun?
Doyamadım kokusuna. Doyamadım yüzüne. Yarım kaldı. Neyse sen git.
Yok, ben de senin yanında kalmak istiyorum.
Ya git, buradayım ben. Acelesi yok. Git doyasıya sarıl kızına. İmkanınız varken sarılın birbirinize. Haydi. Buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.
Başın sağ olsun. Allah sabırlar versin. Başın sağ olsun oğlum. Başın sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Abi başın sağ olsun abi.
Kadir'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet var.
Söyle o zaman.
Kadir abi hiç üzülme. Annen hep seninle birlikte. Onunla ne zaman istersen konuşabilirsin. Ben babamla konuşabiliyorum. Ona sarılabiliyorum.
O ne diyor peki?
O zaman özlemeyecek miyim diyor.
Sen ne diyorsun?
Özleyeceksin. Ama ben buradayım. Senin arkadaşınım ben. Bana masal okursan üzülmezsin bence. Öyle değil mi?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Bence de üzülmez. Sana masal okuyan, sana sarılan hiç kimse üzülemez.
Kerem. Zeynep'i de alın gidin.
Tamam abi.
Sen nereye?
Veli ile görüşeceğim.
Kadir bak yapma, ne olursun yapma.
Benim meselem Zeynep. Bu artık benim meselem. Anladın mı? Ben peşini bırakamam. Ben bıraksam bile artık o benim peşimi bırakmaz. Anladın mı? Her şeyin nasılsa bir sonu var. Bunun da sonu olacak. Bitireceğim. Merak etme. Bitirmezsem yapamam. Hatta belki Veli cansızın işini bitirmiştir. Onu gideyim de bir öğreneyim. Haber veririm size.
Dikkat et.
Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi? Ne yapmak isteriz?
Evet.
Cezaevine.
Nasıl yani Cemre?
Cezaevine gitmem lazım. Bir işim var orada.
Sen nereye gidiyorsun bu halde Cemre? Hiçbir yere gitmek yok. Gidemezsin. Yok öyle şey.
Abla biraz da sen söyle ya. Dinlemiyor beni ya.
Hayır tamam. O zaman yolla bir arkadaşını, o baksın. Sen illa gitmek zorunda mısın?
Evet şart. Başkası olmaz. Ya başkası ne benim gördüğümü görebilir ne de hissettiğimi hissedebilir.
Ha. Bu eleman senin müvekkilin değil değil mi?
Hayır değil. Bu hayatta en son savunacağım kişi.
E tamam o zaman niye görmek zorundasın anlamıyorum. Görüp ne yapacaksın?
Ben ayılıyorum abla. Gidip gördüğünde ne yapacağını biliyorum Cemre'nin. Test ettim daha önce. Tecrübe ettim.
O zaman beni eve atsanıza.
Tamam ablam.
Demir Alkan. Avukat görüşü.
2 yıl önce bu vekaletnameyi bana vermiştin. Bana bir şey olursa sen beni savun demiştin. Artık bir işe yaramaz tabii ama içeriye girmeme yardımcı oldu.
Evet. Dinliyorum.
Söyleyeceğim hiçbir sözün seni etkilemeyeceğini biliyorum. Ne bir isyan, ne bir suçlama, ne bir sevgi sözcüğü. Hiçbiri etkilemeyecek. Ne olacaktı Demir? Bana istediğin şeyleri yapabilseydin ne olacaktı? Ben sana söyleyeyim. Sen yine burada olacaktın. Ben beni sevenlerle, sevdiklerimle dışarıda olacaktım. Dışarıda beni iyileştirmek isteyen insanlar var. Bana ne yaparsan yap, onların yardımıyla ben her türlü toparlardım. Ama seni kim toparlayacak?
Ben bir şekilde iyi olurum. Benim için üzülme.
Üzülmüyorum. İstediğin oldu. Layık olduğun yerdesin. Yığınla fırsatın varken yine azmettin ve değişmemeyi başardın. Ve buradan çıkamayacağını bilecek kadar da iyi bir avukatsın sen. Zaferin tadını çıkar.
İyi misin?
İyiyim.
Suratın bir tık düşük. Niye?
Sen hayatımda olmasaydın ben ne yapardım düşünmek bile istemiyorum.
E düşünme o zaman. Ya bırak dağınık kalsın ya. Eski hayatından kalan son kaleyi de yıktın zaten biraz önce içeride. Kalan sahalar bizimdir, yeter tamam. Bak buradayız.
Bazen şaşırtıyorsun beni. Demir'le görüşmeme bile itiraz etmedin.
Ya etsem ne olacak ki Cemre? Yine kendi bildiğini okuyacaksın. Geleceksin, görüşeceksin işte. 2, 2, 4 biliyoruz. Ayrıca artık seni tanıyoruz biz Cemre. Senin hesaplaşma biçimin bu. Sen gideceksin, karşısına oturacaksın. Sonra bakacaksın gözlerine. Ondan sonra kararını vereceksin. Senin olayın bu. Benim de gözlerime baktın. Oradan biliyorum.
Ve masum olduğuna inandım.
Ya bırak.
Ne demek bırak?
Sen ondan önce başka bir şey anladın.
Ha, neyi anlamışım?
Aşık olduğunu.
Aşık olduğunu.
Evet.
Aklımın ucundan bile geçmedi.
Diyorsun.
Evet. Yani biraz etkilenmiş olabilirim ama aşk diyorsun.
Ne diyeceğim başka? Aşk diyorum tabii Cemre ya. Aşk diyorum. Ne diyeceğim başka?
Sen ne hissettin?
Hangi konuda?
Ya beni ilk gördüğünde görüş odasında ne hissettin?
Dedim ki bu kız dedim. Bu kız dedim ortalığı kasıp kavuracak dedim. Bu kız dedim beni yakacak dedim. Sonra küllerimden tekrar doğuracak beni dedim. Sonra ben tekrar dedim kalkıp Cemre'nin yine gözlerine bakacağım dedim. İşte bu kız öyle bir kız dedim. Falan. Sen ne düşündün?
Çocuk çok güzel bakıyor dedim. Ya bu kadar güzel bakan biri nasıl kötü olabilir ki diye düşünmüştüm.
Hı.
Hayatımda tanıdığım en iyi, en temiz insan olabileceğin aklımın ucundan bile geçmezdi.
İyisin değil mi? Hadi.